Zaten bu olmaz. Sağlığımız çok önemli. Ben hazırım.
Ben de hazırım.
Hadi buyurun o zaman.
Evet efendim, bugün yoğurtlu patates salatası yaptık. İçerisine 4 adet patatesimizi haşladık. 3 adet havuç dedik ama ikisini kullandık çünkü havuçlarımız büyüktü. 500 gram süzme yoğurt, 1 çay bardağı mayonez, 1 kase kornişon turşu, yarım demet dereotu, 5 adet taze soğan, 1 tutam tuz kullandık. Öncelikle patateslerimizi haşladık ve rendeledik. Diğer taraftan havuçlarımızı içerisine rendeledik. Yani bütün malzememizi, ince ince soğanlarımızı kıydık. Hepsini buluşturduktan sonra yoğurt ve mayonezini ilave ettik. Yağ kullanmadık çünkü mayonez yağdan oluştuğu için yağ yeterli oluyor. Tuzunu da attıktan sonra iyice harmanladık ve kalıbımıza bastırdık. Biraz yoğurt ayırdım ben ve üzerini süslemek için. Üzerini süsledikten sonra da bir kırmızı fiyonk, üzerine de bol dereotuyla süsleyerek servis aldım. Ünsal Bey'in çok beğendiği, hiç beğenmedim dediği kurabiyemiz içinde 1 çay bardağı sıvı yağ kullandık. 125 gram tereyağı, 1 çay bardağı pudra şekeri, 1 su bardağı mısır unu, 1 tatlı kaşığı kabartma tozu, aldığı kadar un kullandık. Öncelikle yağlarımızı buluşturduk pudra şekerimizle. İyice karıştırdıktan sonra unları ilave ettik kabartma tozuyla. Ele yapışmayan bir hamur olduktan sonra da ceviz büyüklüğünde toplar yaparak tepsimize yerleştirdik. 180 derece fırında yaklaşık 25 dakika pişirdikten sonra da, yani çatlayıp kızarmadan da fırından aldık. Herkese afiyet olsun diyorum efendim.
Teşekkürler. Ellerine sağlık.
Bir şey değil, ne demek. Senin için balıklı kurabiye yaparım.
Ya aç kaldık bugün.
Sen üzülme.
<laughs>
<laughs> Ya çok güzeldi.
<laughs> Senin için ben balıklı yaparım, üzülme.
Allah'tan patates salatası var. O da yine diyettesin diyor. Bir gıdım getiriyor bana içeriye diyet.